Hmm, sabah olmuş. Sandıktan eşyalarımı alayım. Bakkal amcayı dileneyim bari.
Ben de biraz havuzumda yazayım.
Ha dur. Marketimiz hizmete açılmıştı. İyi alışverişler. Aa, ben alış yapacağım ama ver, veriş yapmayacağım, olur mu?
Hmm.
Olmaz. Tamam.
Havuzumda ne güzel yazacağım şimdi. Hop.
Oha. Buraya yeni bir tane zengin taşınmış. Oha, havuz da var. Çok zengin bir olmalı. Burada çöp kutusundan bir şey bula... Ha.
Ay yanlışlıkla oyundan.
Elmas. Şimdi bunu kırmakla uğraşacağım ya. Bakkal amca şey yapacağım. Bakalım mı? Bakalım mı? Ne oldu evladım, ne var ya? Bakalım mı? Ee, çok açım da. Yemek verebilir misin sen? Git buradan. Bakalım mı lütfen bak.
Aa, oldu.
Ee, şuradan. Bak. Şuradan iki tane kurabiye lütfen. Git dedim. Tamam tamam, kafandan duman çıkarmana gerek yoktu.
Ben bakkal amcaya gideyim en iyisi. Ama ilk önce bakkal amcaya gidip yemek aldım.
Of, çok açım. Çok açım. Eşyalarımı koyayım. Önceki gelen zengin bana bu kıyafeti verdi.
Bakkal amca. He, efendim ne oldu? Ben yemek alacağım şuradan, alabilir miyim? Al parasını ver.
Of, şu zenginin evine bak. Oha, meşale bile ezmiş. Bende iki tane var.
Sandığa yirmi dört tane elmas, beş, on tane altın, beş tane zümrüt koydum. Tamam. on tane yiyecek alabilirsin.
Sokakta yaşadığım için burnum da akıyor. Evimin çatısı bile yok ya. Yatakta uyuyacağıma neyde uyuyorum.
Oh, kendim.
Eski zengin bana daha çok şey verirdi. Üşümeyeyim diye üstüme böyle kıyafetler aldım ama o da zengin, önceki gelen zenginin verdiği paraylaydı.
Ben çöpe en iyi.
Şu, şu abiyi dilim.
Bu yemekleri beğenmedim. Balığı ve altın avucu atacağım ben.
Abi, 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 abi lütfen. Bana verebilir misin abi? Abi lütfen.
Çöpe atacağım ama. Çürüdü. Az bir şey çürüdü.
Olsun abi. Olsun, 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 olsun.
Kurabiye de atacağım.
Oha. Altın. Oha.
Al o zaman.
Oley.
Kurabiyeyi de atacağım ben. Al. Altın avucu da atacağım. Ya da bunu atmayayım ya, bu gerekli. Çöpe bakayım bugün neler gelmiş çöpe. Ha?
Çöpü de çöp olur abi. Abi kaldım. <clears throat>
Hı.
Ne? Kırılıyor, az kaldı. Abi çöp kutusunu bozdun. Oha elmas.
Ne? Ana ben yanlışlıkla elmas atmışım lan. Elmas kılıç da var. Şuradan bunu
Ne? Sen mi attın? Ben alabilir miyim onları?
al. Zaten evimde zaten bir sürü şey var. Gerek bile yok ki. Ya da boş ver. Hep hemen onu bana geri ver.
Ee, vermeyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne.
Ne? Vermezsen seni öldürürüm bak. Şuradaki balığı da alayım lan. Neden attım ki?
En azından karnım doydu.
What? Çöp kutusuna gitmiş lan kapak.
Acaba bana geri verir mi? Şey zengin abi, zengin abi.
Efendim.
Ee, bana marketten üstüme sen yani şey anladın.
Ne? Kıyafet mi istiyorsun?
Evet.
Hmm.
Sıcak tutması.
Bir şartla.
Ne olur?
Bana bana bir tane tarla hazırlayacaksın.
Ne olursa olsun.
Sana çapa atacağım.
Ne olursa olsun. Hemen yapalım, hemen yapalım. Su var mı su? Suyu da hemen yapabilirim. Su.
Su evde, denizden al.
Deniz.
Göl.
Havuz. Kovam yok.
Evde var.
Oha, eve bak. Ben bu ayağımla eve adım atarsam bu bana kızar.
Hı. Gir hadi gir. Bir şey.
Ne? Şuradan ben çapayı alayım.
Orada değil.
Burada ya.
E, pardon oradadır. Demir çapayı al. Aa, su kovası da burada. Kova. on altı kova atacağım sana. Al.
Bir tane yeter ya. Neyse.
Bir tane yeter mi? O zaman bir vereyim. Bir tane su dolusu kova. Ben buradan bakıyorum. Camdan. Nerede lan bu? Bak nerede? Hmm, yaptı şimdi bu tarlayı.
Arkadayım.
Gördüm.
<clears throat> ee, kıyafet alacaksın değil mi bana?
Alacağım.
Tohumum var mı evinde? Tohumsuz olmuyor.
Ben senden tohum istedim mi? Yok. E bakkal amcaya gideceğim.
Tarla. Tarlayı yaptım.
Tamam. Bekle. Hmm. Üşümesin yani. Altı. Deri ısıtalım ona. Deri en azından yumuşak biraz. Diğerleri sert. Elmas kask. Elmas kask biraz koyu. O yüzden elmas alayım.
Hmm. Abi abi.
Bir elmas. Bekle. Biraz biraz bekle. Bir, iki, üç,
<clears throat> Tamam. Gece oluyor.
dört, beş, altı.
Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Ben sana iki tane iki tane elmas blok bırakıyorum. Tamam.
Tamam evladım. Sağ ol. Çok soğuk, çok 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 soğuk. Çok soğuk.
Gel bakayım.
Ha, gelmiş. Oha. Harika. <coughs> Oley balık. Oley. Nerede? Oley totem doldu.
Dur.
Hı?
Dur.
Hı? Oha. Bu elmas kask gerçek mi?
Evet. Hmm, sana bir hediye daha verdim. O kadar büyük.
Benim kafam üşümüyor ki. Oha elmas.
Onları kırma. Zombi.
Zombi. Zombi. Nerede? Hı.
Creeper. Evime yaklaşım deme köylü zombi. Sakın fakire yaklaşma.
Bir şey oldu mu?
Hı, evini korudum. Örümcek. Saldır ona. Lan sen kime saldırıyorsun? İskelet. Gel buraya. Fakir gel. Gel. Altın elma ye.
Oha ilk defa altın elma yiyeceğim.
Büyülü. Ye canın hızlı dolsun.
Bir tane mi ya?
Bir tane var. Bu kadar aldım.
Şuraya meteor düşmüş, duydun mu?
Nereye?
Bak e, senin de havuzunu oralarda.
Duydum.
Ben gidip orada biraz bakınca. Havuz, havuzda örümcek ne yapıyor?
Hayır hayır. Bir dakika ben öldürdüm onları. Kafana vururum.
Hı.
Hayır.
Hı.
Hayır. Havuzumdan inin.
Ne yapacağız?
Aa, ne?
Çok fazlalar. Ben ne, ben ne yapacağım? Tap, tap, tap.
Aa.
Çok korkuyorum.
Hmm. Creeper'lar. Yemeğim de kalmamış.
Anam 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 anam. Ah. Acıdı.
Yeter lan ağzınızı.
Ah.
Creeper olmaz. İyi, en azından elmas bloğum var. Denizi kapatmalık havuzu.
Buradaki blok niye böyle?
What the fuck? Hayır. Bir creeper daha olmaz.
Oha. Oha.
O kimi?
Zengin abi hazine buldum. Hazine buldum.
Neredesin?
Buradayım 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 buradayım.
Koşamıyorum ki. Örümcek gözü yiyeceğim, üzgünüm.
Hayır, bende yemek var. Bende yemek var.
Hop! Sana mı diyorum ya? Hani burada mı?
Bir şey buldum.
Katman kayası. Bunu ben aldım.
Bu kimin hazine, hazinesi?
Bilmiyorum. Meteor'da yardım göndermişlerdi.
Benim dedemin dedesinin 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 olmasın bu?
Yok ya.
O çok zengindi.
Seni evini çok güvenli bir hale getireceğim. Ve sana yeni bir ev yapacağım.
Bu kadar elmasa karşı acaba ne yapacağız? Ben şu
altmış dört elmas verirsen sana süper ötesi ve patlamayan bir ev yaparım.
altmış dört tane mi?
Blok elmas.
Hmm. Metalın orada var ya.
Orada daha fazla vardı.
Önce bak, ben bakkal amcaya bir şey yapacağım.
Tamam o zaman elmas şeyi sonra verirsin. Oo!
Bakkal amca merhaba. Git buradan. Ama git. Yemek alacağım. Git buradan. Bunlar. Hoş geldiniz efendim. Ne istersiniz? Git. Merhabalar. Ee, ben öncelikle kendime ne alsam ne alsam ne alsam ne alsam. Bu neymiş?
Şöyle güvenli bir ev yapacağım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hemen şunların parasını bırakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Teşekkürler. Git buradan. Size.
bir, Bir, iki, iki, bir, iki.
Ah.
Bir dakika ya, yanlış yaptım.
Al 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 al. İksir attım iksir.
Gece göz gece görüşü mü?
Hı hı. Bakkal amcadan satın aldım. Bunları görünce hoş geldiniz dedim. Elimdeki tahta kılıcı görünce git buradan dedi.
Neden sekiz dakikalığı bana verdin?
En azından görebiliyor muyum?
Yok, bu olmadı. Ben neyse çöpten yeniden, çöpte de katman vardı, oradan da alırım.
Bu ne?
Sen sabah ha gece görüşü de ne iyi. Sana benim evimden de güçlü bir ev yapıyorum. Hacker evi yapıyorum. Aa, bitti ka-
Ne kadar çok korkarım.
Sadece evi evi.
Ne kadar çok korkarım. Ne kadar çok korkarım.
Tamam, hacker değil. Açamıyorum lan sandığı. Lan. Ha, burada varmış. Yine bir tane katman kayası. Ev çok güçlü. Dikkat et.
Beraber yaşayalım mı?
Olur.
Biz creeper.
Onun bir lafı var.
Hı.
Pis creeper. Hadi be.
Ölüyorum.
Havuzumun oradaki merdiven tırmanabilirsin. Aa, sabah oldu. Ne yapacaksınız? Yanıyorsunuz.
Yanmıyor. Örümcek. Örümcek abi. Hadi.
Senin evinin kapısından da zombi kıramayacak.
Hmm, tahta lazım. Tahta. Tahta lazım. Tahta. Herhalde,
Tahta çöp kutusunda var.
herhalde bakkal amca satıyordu.
O evet.
Ne? Bakkal amcayı verdiler. Nem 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 nem. Meşe tahtalar var bunları.
altmış dört tane daha katman kayası.
Ben bunları alıyorum. Fiyatı üç. Tamam tamam hadi hadi. Sana indirim olsun. dokuz elması vereyim. Tamam.
Uh uh. Uh.
Oley! Tahta, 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 tahta. Çalışma masam oldu, oley. Hmm.
Süper öte- ötesi bir ev yapıyorum sana.
Ee, burada mı yay? <coughs> Bakkal amca keşke ok da satsaydın ya. Hop. Dot, dot, dot. Havuza bile atlattırmıyorsun lan, sen güvenli misin? Hı.
Hmm.
Hı.
Senin evine bundan sonra kimse giremeyecek.
Öleceğim.
Ne oldu lan? Canım gitti. Bir de vurdu bana. Sen mi vurdun?
Ben vurmadım. Öleceğim. Öleceğim.
Güvenli evine gir. Güvenli süper ötesi evine gir. Evini ben hazırladım. Kapı lazım. Çöp kutusunda bir kapı olmalı.
Ben de
Kapı buldum vallahi billah.
evde durmayı.
Şarj mı bitiyor? Evine kimse yaklaşamaz.
Telefonum yok ki şarjım bitsin. Önceki zengin bana telefon bile almadı. Bu köyde ise telefon satılmıyor. Git.
Ne? Bakkal amcayı kim öldürdü? Kim öldürdü? Söyle.
Bakkal amcanın sesini duydum. Herhalde hayaldi.
Benden bu kadar. Bu kadar zaman yeter.
Aa, bir etlerim kaldı.
Bu kadar yeter.
Hayır.
Hayır.
O sesler de ne? Koşamıyorum.
Hayat elveda.
Hayır.
Artık ne yapacağını bilmez. Çok üzülür.
Öldü.
Ve mezarını yapmaya karar verir.
Tabelada.
Çok üzülür. Ve artık karşına çıkan, karşısına çıkan herkesi öldürmeye başlar.
Hmm.
Ama bilmiyordur ki on, o onun her zaman yanındadır.
Hüsamettin abi de ölmüş. Yaşlandı ya. Parasını bırakayım. üç altmış dört bir altmış dörtlük elmas bloğu. Altın bloğu.
Sinirine karşılık dayanamaz, intihar eder. Hüsamettin abi öldü ama nasıl öldüğünü bilmez.
Bütün altın elmaları al. Bütün canım hızlı yine dolsun.
Fakir onlar, fakir kardeşimiz ondan sonra ise yeni bir şehre taşınmaya karar verir. Ne kadar? Yani zenginimiz yeni bir şehre taşınmaya karar verir ve oraya saldıran kişileri tamamen öldürür.
Videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Taha sen de çok iyi rol yaptın ha.
Öyle yaparım ben istediğim kadar.
Bak yine öldürecek. <laughs> Senin evinde doğuyorum. En son spawn point'im buraya ayarlanmış. Neyse video bitti. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.